Günaydın. Farklı, olağanüstü, belki de hiç daha önce bilmediğimiz ya da yarım yamalak bildiğimiz ama olağanüstü olduğu kesin zamanlardan geçiyoruz. Ben bu olağanüstü zamanlardan geçerken bu duyguları daha sonrasında kendi içimizde nasıl hazmederiz, nereye yönlendiririz, ne yaparız? Belki bunlardan konuşmak yararlı olabilir. Değerli Ela Hocam'la birlikteyiz şu anda. Hocam sizin bugünkü duruma ait görüşleriniz, öngörüleriniz ya da yaşanması, yaşamamız gereken durumlar nelerdir? Buyurun lütfen.
Çok teşekkür ederim hocam. Bugün burada buluşmak, sizlere seslenmek özellikle istedik bu akut dönem olmasına rağmen. Çünkü beraber hissetmeye, bir arada hissetmeye çok ihtiyaç duyduğumuz bir dönem. Gerçekten çok acı bir olayı deneyimliyoruz toplum olarak. Tabiri caizse dünyanın başımıza yıkıldığı bir olay yaşandı, yaşanmakta. Belki de bu konuyu iki perspektifte ele almak lazım hocam. Çünkü bir doğrudan orada olayın içinde yaşayan kardeşlerimiz var. Bir kısmını kaybettik. Onlar en ağır bedeli ödeyenler oldular ne yazık ki. Başımız sağ olsun, ruhları şad olsun. Sözcüklerin gerçekten kifayetsiz kaldığı şeyler oldu. Bir de orada geriye kalanlar, depremzede kardeşlerimiz ki onlar travmayı birinci derecede yaşayanlar, bu akut dönemin en ağır halini yaşayanlar.
Evet.
Onlar için tabii öncelikle ihtiyaçlarının karşılanması, öncelikle temel bu hani Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde barınma, beslenme, güvende hissetme gibi temel ihtiyaçlarının karşılanması gerekiyor.
Güven ne kadar önemli, öyle değil mi?
Ne kadar önemli?
Özellikle bu dönemde ve bundan sonraki dönemde evet güvenmemiz gerekiyor. Kötümser konuşmak istemiyorum. Ama eğer bir devinim olacaksa bireysel olarak ve toplumsal olarak evet bu devinimin belki de zamanıdır. Bunu yaşamamız gerekiyordur.
Evet, esas olaylardan ders alabilme kabiliyetimizi korumak esasında. İşte o birincil travmayı yaşayan arkadaşlarımıza, kardeşlerimize dört bir koldan destek vermek, onlar için ne yapabiliriz, onların acısını kendi acımızmış gibi duyumsamak. Biz ikincil yaşayanlar, yani olayın içinde olmayıp olaya gözlemci olan taraf olarak da böyle kolları sıvadık hepimiz. Hepimiz bir yarar için çabadayız ama bu çaba ne kadar faydaya dönüşebiliyor, ne kadar onların yaralarını sarabiliyor, bunu da ölçme imkanımız yok ne yazık ki. İyileşme süreci aslında o beraberlikten kastedilen o, belki burada birazcık bu mindfulness felsefesine de değinmek iyi gelebilir bir bakıma. Çünkü biz mindfulness'ta şunu deriz, olanı olduğu gibi kabul etmek, şefkatle ve nezaketle ve yargılamadan kabul etmek. Fakat burada çok hassas bir nokta var hocam. Bu pasif bir gözlemciliği getirmemeli, getirmez.
Evet, evet, evet.
Felsefenin özünde böyle bir şey yoktur. Tam tersi, Orada olup biten acıyı duyumsamak, onunla bağ kurmak, onunla ilişkilenmek ve o sırada bu acıya belli bir mesafede durup, çünkü acının içinde kaybolup sürüklenmek de bir başka duygu halidir.
Evet.
Bu da bize yarar getirmez. Bu da o yaraların sarılmasına fayda sağlamaz. İşte o acıyı görüp onu kendi acımızmış gibi deneyimleyip ama bir yandan da neler yapabiliriz? Eylemsellik içerisinde değiştirebileceğimiz her şeyi değiştirmek için çaba harcamak. Şiddetsizlik, yani bu felsefenin içinde şiddetsizlik, dayanışma, şefkat, kucaklama, birbirimizi anlama hali çok yoğun bir şekilde var. Dolayısıyla buralardan şifa bulacağımızı düşünüyorum. Ama dediğiniz gibi en başta hala çok erken bir evredeyiz. Önce ihtiyaçlar karşılanmalı, önce insanlar barınabilecekleri, başlarını sokabilecekleri yeni yuvalarına kavuşabilmeli. Önce tekrar bu tavan başıma yıkılacak mı diye düşünmez hale gelebilmeli onlar da, tabii bizler de. Herkes bunu sorgulamaya başladı son zamanlarda haklı olarak. Dolayısıyla kademe kademe iyileşme gerçekleşecek. İyileşmekle kastettiğimiz şey unutmak değil. Aslında toplumsal hafızamızı kaybettiğimiz her noktada biz 99'da bunu yaşadık.
Evet.
Bizler, siz de İstanbul'daydınız sanıyorum.
Evet. Evet.
O korkuyu, o acıyı, o telaşı ve o yıkımı gözlerimizle gördük ama aradan neredeyse çeyrek asır geçmiş olmasına rağmen hala daha da beterini deneyimlemek gibi bir durumla karşı karşıyayız. Bu durumda demek ki hafızamızı korumamız gerekiyor. Acıları iyileştirirken unutarak değil de dersler alarak, yeni eylem planları belirleyerek, bireyler olarak da ben ne yapabilirim, bugün bunu değiştirmek için bugünden yarına ne katkıda bulunabilirim diye sormak. Belki bu yayını yapmaktaki en temel amacımız da aslında bu oldu. Kendimizi iyi hissedelim, yok sayalım, birdenbire iyileşelim, böyle bir sahte bir şekilde yaranın üstüne bandaj koyalım, bu değil.
Evet. Evet. Evet.
Acı çekeceğiz, evet. Burası şu an realite bu.
Evet.
Ülkemiz bir cenaze evi hocam, bir matem evi şu anda.
Evet. Evet.
Elbette bunun duygusu, getirisi her neyse biz de onu yaşayacağız ve deneyimleyeceğiz.
Evet. Evet. Özellikle iki konu var. Sizden aldığım yerden izin verirseniz devam etmek isterim.
Lütfen, lütfen.
Ya bu suçluluk duygusu hepimizde var. Evet, bir yerde suçlu tabii ki duyacağız, tabii ki duyacağız ama harekete geçme zamanı, kendimiz için, toplum için harekete geçme zamanını da kaçırmamamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle.
Bunu hep beraber üzerine basa basa çalışarak değiştirmeye çalışacağız. Daha iyi bir yere götürmeye çalışacağız. Burası doğru.
Kesinlikle.
Şimdi bunu tıbbi olarak da bakmak lazım.
Evet.
Ben ne önerebilirim? Bunun bir reçetesi var mı? Hayır, yok. Bu süreci hep beraber yaşıyor olacağız. Bazen öfkeleneceğiz, bazen kızacağız, bazen Yadsıyacağız. Hepimiz kendimizi sorgulayacağız. Ben burada sevginin önemli olduğunu düşünüyorum. Sevdiğiniz, inandığınız ne varsa şu dönemde ona sarılın. Bence bu dönemde uyku en iyi ilaçlardan bir tanesi. Hem vücudu toparlamak için hem akıl ve ruh sağlığını toparlamak için uyku iyi bir ilaç. Bak o uyuyor, unutmaya çalışıyor. Hayır, öyle bir şey yok. O uyurken o kişi, her kimse aslında kendi terapisini, kendi tedavisini olmaya çalışıyor. Biraz daha terapi olarak da ne yapabiliriz? Evet, iyi bir uyku, kaliteli bir uyku, iyi bir beslenme, aktivite ve daha sonrasında işte o iyileşme sürecinin yavaş yavaş gelmesiyle bende ne tip hasarlar oluştu?
Hı hı.
İşte şeyden bahsedelim diye konuştuk. Posttravmatik sendrom vardır. Bu tip travmalardan sonra yerleşik olarak kalma riski olan durumlar.
Hı hı.
Ya daha posttravmatik durumda değiliz. Ben açısından, naçizane öyle düşünüyorum. Daha hala bu travma devam ediyor.
Devam.
Hepimiz için, birçoğumuz için net bir şekilde devam ediyor. Daha oraya gelmedik bence. Bu dönemi nasıl geçiriyoruz? Aslında biraz da onlar konuşuyoruz. Onunla ilgili konuşuyoruz şu anda.
Hı hı.
Evet, onun da zamanı gelecektir bu süreçte. O posttravmatik sendrom da ne olursa artık, kime ne kadar yapışırsa artık bunu engellemek adına neler yapmalıyız? Olduktan sonra da evet, onun da farklı şekilde oluşan akılsal, ruhsal, bedensel hasarlarında tedavisine, terapisine, şifalanmasına adım adım ilerleyeceğiz.
Hı hı.
Bu süreçte rutinleri korumak da aslında önemli olabiliyor. Rutinleri korumaktan kastım nedir? Ya sabah kalkıp elini yüzünü yıkamak bile bir rutin aslında.
Hı hı. Tabii.
İşte yemeklerimizi zamanında bir şekilde yiyebilmek. Eğer alışkanlığımız varsa sabah kalkınca sakal tıraşımız olmak, saçımızı taramak, yani şu anda çok ekstrem örnekler veriyor gibi görünebilirim ama o rutini korumak lazım.
Hı hı.
O nedenle bu rutinleri korumaya çalışırsak eğer belki bizim bu süreçte daha yönetilebilir şekilde davranmamıza sebep olabilir.
Hı hı.
Çocuklar için de geçerli. Çocuklar biliyorsunuz, yani benden daha iyi biliyorsunuz bu konuyu, rutinleri severler.
Hı hı.
O rutinleri onlar için de okul hayatı keza aynı şekilde, öğrenciler için de aynı şekilde.
Okul hayatı özellikle.
O rutinler bir şekilde sağlanırsa eğer, sağlanabilirse eğer, her ne şekilde olursa olsun zor olacağını biliyoruz.
Hı hı.
Ama ne kadar çabuk o rutine girerlerse çocuklar için özellikle daha sağlıklı bir geçiş dönemini de yaşıyor olabiliriz diye düşünüyorum açıkçası.
Hı hı. Olacağız. Bu bedensel iyileşme süreci diyelim buna isterseniz. Hani beden ve ruh diye ayırmak da çok doğru değil.
Evet, evet. Evet, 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 evet.
Bütün bakmak lazım ama yani bedenimizle ilgilenmek, öz bakım ve rutinlerimizi devam ettirmenin yanı sıra belki şöyle bir katkıda bulunabilirim ben de. Duyguya ve düşünceye izin vermek.
Çok doğru.
Fakat bu izin sırasında evet acı, canımız yandığı zaman feryat ederiz, ağlarız, ne bileyim bir reaksiyon veririz. Bu reaksiyona izin veririz. Fakat Bu reaksiyon gidişatta eğer bizi işte bu hayattan koparıyorsa, özellikle ikincil travmayı yaşayan kişiler için bunu söylüyorum.
Evet.
Yani evlerindeler, günlük ihtiyaçlarını giderebiliyorlarken bu olayın gözlemcisi olarak bu travmayı yaşayan kimselerde yaşanan işte uyku bozukluğu, duygu durum bozukluğu vesaire gibi durumlar için şöyle bir farkındalığa ihtiyaç olabilir. Burada suçluluk duymak, elimizde olanı ayırmak ve ayırmamakla ilgili bir şey. Yani eğer elimizde bir şey var ve biz yapmıyorsak, yapamıyorsak dahi belki bir miktar kendimizi sorumlu hissetmeliyiz.
Evet. Evet.
Bu bizim topluma olan borcumuz, insani durumumuz. Fakat öte yandan eğer bu duygular bizi gerçekten günlük yapıp etmelerimizden alıkoyuyorsa, bizi de bu hikayenin içinde bir başka yük olmaya doğru dönüştürüyorsa artık bu yük olmaya böyle bir lüksümüz olmadığını düşünüyorum.
Evet.
O yüzden hayat devam etmeli, o yüzden üretmeye, çalışmaya ve bu dayanışmanın içinde güçlü bir şekilde var olmaya devam etmeliyiz.
Evet.
Zaman zaman gözümüz yaşararak, zaman zaman isyan ederek, o duyguya, düşünceye izin verip ama onun gözlemcisi olmaktan vazgeçmeden, yani onun içinde savrulmadan, işte aslında mindfulness'ın temelinde yine olan bir şeyden bahsediyorum.
Evet. Evet.
Bu bir nehir gibi akan bir süreç. Bütün hayat böyle. Bu hayatın içinde acı, ızdırap, keder, bu tür deneyimler ne yazık ki var, bolca var.
Evet.
Ve bunun o nehrin içinde o akıntıya kapılıp gitmekle onun kenarında durup bunu gözlemlemek arasında çok önemli bir fark var. İşte o zaman eylem içinde kalabiliyoruz, o zaman sorumluluk alabiliyoruz, o zaman iyileştirmeye katkıda bulunabiliyoruz. Bu bakımdan da galiba hem izin vermek ama hem de sınırları da farkındalıkla korumaya çalışmak.
Evet. Çok doğru.
Ama zorlayarak değil, çünkü bazen düşüyoruz hocam, canımız bir şey yapmak istemiyor.
Evet, evet.
Örneğin sosyal medyada üretim yapmak benim haftalardır yapamıyorum, içimden gelmediği gibi uygun da bulmuyorum zaman zaman.
İçimizden gelmiyor değil mi? Evet.
Söylenecek her şey söylenmiş gibi geliyor.
Evet.
Yeni bir şey söylemek hadsizce de geliyor esasına bakarsanız. O yüzden buna da izin verebiliriz. Bazen elimizde olmaz, bu da gerçekleşebilir. O zaman da hekimlerimize başvururuz, öyle değil mi?
Evet, bedensel sağlığımız için tabii ki hekimlere gidiyoruz. Ama tabii ki psikolojik durumumuz için de yine hekimlere gitmeliyiz. Sadece hekimler değil, bu konuyla ilgilenen birçok kişi, kuruluş var. Yani tüm sağlıkla ilgilenen, şifayı nereden buluyorsak evet oraya doğru gitmemiz gerekiyor.
Şifayı nerede buluyorsak oraya başvurabiliriz.
Tabii ki dediğim gibi bilimden ayrılmadan bunların hepsini yapmamız gerekiyor.
Ayrılmadan.
Ben iyi olamazsam sizlere yardımcı olamam. Sizler iyi olamazsınız, bana ve çevrenize iyi olamazsınız.
Evet.
Bu iyiliği yavaş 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 bir damlanın yayılması gibi, o kelebek etkisi gibi yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi bu süreçte yetişkinlerden belki de daha çok etkilenen grup çocuklarımız. Onlar zaman zaman televizyon yine olayı birinci derece yaşayan, travma olarak yaşayan çocuklarımıza özellikle ayrı ve çok ihtimamlı bir bakım verilmesi gerekiyor. O konuda uzman arkadaşlar seferberlik halindeler, bunu biliyorum. Ama yine ikinci derece travma yaşayan, bunu televizyonlardan görerek, evdeki konuşmalara şahit olarak da duygu durumunu, dengesini yitirmiş olan çocuklarımız var veya yitirme tehlikesiyle karşı karşıya. Onlar için bu çok zor bir durum, bunu tolere etmek. Korkularını yatıştırmaya çalışırken onları gerçekliklerden uzaklaştırmadan, onlara bu konuyu yok sayamayız ne yazık ki. Deprem hayatımızın bir gerçeği, bunu okullarda, evlerde bunun eğitimlerini de aktif bir şekilde sürdürüyor olmalıyız ama onlara mümkün olduğunca bu güvenlik hissini aşılayarak, mümkün olduğunca çok büyük acı resimleri, şahitliklerini önleyerek, yani televizyonlarda, sosyal medyada gerçekten kaldırılması zor resimlerle, görüntülerle karşılaşıyoruz. Evet, bu gerçekliklerin paylaşılması bir anlamda bu farkındalığı oluşturuyor ama çocuklarımızı bunlara maruz bırakmak durumunda değiliz. Bana kalırsa bir de toplumsal olarak yaşadıklarımızın bütün bu dediğim gibi bu bir matem dönemi, hem matem dönemi hem de bir hesaplaşma dönemi, hem de bir iyileşirken bu yaraya bakma dönemi. Orada neler oluyor, öyle değil mi hocam? Bir yerimizde bir yara oluştuğunda oraya daha yakın bir mercekle bakma ihtiyacında oluruz.
Evet, evet. Evet.
Belki mikroskop altında incelenmesi gerekiyordur. Bu tarz bir bakma haliyle, yani görmezden gelmeden, gerçeklikten uzaklaşmadan ama bütün bu acının normal olduğunu bilerek, bütün bu içimizdeki o yanan ateşin doğal olduğunu, bunun iyileşmek için yavaş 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 azalarak sönümleneceğini ama yine de unutkanlığa neden olmaması gerektiğini, sorumluluklarımızdan bizi koparmaması gerektiğini mutlaka akılda tutmalıyız.
Evet, evet.
Yani ortak bir acıyı paylaşıyoruz, ortak bir travmayı paylaşıyoruz. Hep birlikte iyileşeceğimize yürekten inanıyorum.
Evet. Bireysel ve toplumsal olarak sevgiyle bunu, evet biraz acı çekerek aşacağız. Sevgi, bu birliktelik bulaşıcıdır. Ben iyi olacağım, siz iyi olacaksınız, siz iyi olacaksınız, ben iyi olacağım.
Evet, sağlıcakla kalın.